Çılgın, yürüyen zeka ikizler. Astrolojinin çılgın çocukları, hareketli çocukları, dinamik çocukları. Uranüs birinci evinizde arkadaşlar, retro. Uranüs çılgın gezegen zaten ve ikizlerde de çok hareketli, kıpır kıpır bir üst akıl. Zekanızın çok iyi çalışacağı birinci evinizde olduğu için bakın şans noktanız da burada. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar şöyle bir durum açığa çıkabilir. Yükselen İkizler Burcu için bu hafta için konuştuğumuz enerjide Uranüs birinci evde arkadaşlar, kendinizle ilgili ruhani olarak keşif yolculuğuna çıkabileceğinizi anlatabilir. Dış görünüşünüzle ilgili şekil değiştirmek, şemal değiştirmek, kıyafet, gardırobunuzı yenilemek, saçınızı yenilemek, giysilerinizi yenilemek, evinizin aksesuarlarını, mobilyalarını yenilemek isteyebilirsiniz. Veyahut da evinizi boyayabilirsiniz, renk değiştireyim işte veyahut da işte mobilyaların yerini değiştireyim gibi bir değişim enerjisi var bu hafta sizin için. Ancak bu değişim enerjisini lütfen eşinizi değiştirmek ya da sevginizi değiştirmek için de kullanmayın. İkizlerde çünkü böyle bir potansiyel var, her zaman da söylüyorum. Peki iki bin yirmi beşin en güzel winner enerjisi kim? İkizler. Birincisi yengeç, ikincisi ikizler şansı dedim. Neden? İkizler arkadaşlar ikinci evinizi yani yengeç burcu kestiği için ve burada Jüpiter de yengeç burcunda yücelim noktasında İkizler çok şanslı. Şöyle ki ev alma, ev satma, araç alma, araç satma, gayrimülk konusunda çok şanslı.